Merhaba sevgili Yengeç Burçları, kanalıma hoş geldiniz. Yine haftalık açılımla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarıyla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese, en az 100 yorum kampanyamıza katılıp hiç değilse emoji ile destek veren ve beğeni tuşuna basan bütün arkadaşlara katkılarından ve emeklerinden dolayı teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Evren size çok daha fazlasını versin inşallah. Şimdi isminizi yanlış söylersem lütfen başlığı dikkate alınız. Bunlar Yengeç Burcu niyetine yapılan bir açılımdır bu. Ve tabii ki güzel enerjilerin de gelmesi dileğiyle diyelim. Yine iki kehanet destem var. Biri Lenormand, biri de Osho arkadaşlar. Bir de tabii ki normal tarot destemiz var. Yengeç Burcu. Anlayış kartı ile birlikte önümüzdeki günlerde arkadaşlar bir konuyla ilgili baktığınız bakış açısından daha farklı bir bakış açısına doğru evrilebilirsiniz. Bu biri ya da birileriyle bir hoşgörü enerjisini tabii ki bizlere anlatıyor olabilmekle birlikte genel itibariyle kalıplarınızın dışına çıkmak. Bakın kafesten uçan kuşlar var arkadaşlar. Bunun dışına çıkabilmek, farklı bir bakış açısı geliştirmekle ilgili bir durum. Hemen tarottan seçelim buna. Yengeç Burcu. Büyük Arkana Azize ile birlikte sanki bu birazcık içgüdüleriniz, rüyalarınız, sezgileriniz aracılığıyla da olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Yani size sanki bir konuyla ilgili bir çıkış yolu gösterecekler. Bak Yengeç Burcu, burada ısrar ediyorsun ama buradan gitmen lazım şeklinde bir bilgelik mi dersiniz arkadaşlar? Böyle bir katkısı olacak gibi gözüküyor içgüdülerinizin ve rüyalarınızın önümüzdeki günlerde. Kılıç Şövalyesi kartıyla beraber nasıl söyleyebilirim? Bir iletişiminiz var arkadaşlar. Ve bu iletişimde açık bir, net bir konuşma durumunuz söz konusu.
Birazcık belki de zamanında ya da şu anki duygularınızda agresif olduğunuz, agresif hissettiğiniz, yani onunla bir konuşursam ben şunları şunları söyleyeceğim diye baktığınız bir konuyla ilgili olabilir. Ama önümüzdeki günler işte bu azize enerjisiyle birlikte, belki karşınızdaki kişi için de geçerli bu. Daha böyle anlayışlı, daha böyle evet ya hemen defansa kendini almamak lazım. Anlayışlı olmak lazım. İçgüdülerle hemen böyle bir hurra diye hareket etmemek lazım gibi sert enerjilerden biraz daha anlayışlı ve yumuşak bir enerjiye doğru evrilebilirsiniz önümüzdeki günlerde sevgili arkadaşlar. Böyle bir sanki dedim ya, kızdığınız ya da sinirlendiğiniz ve çok belki de agresif konuşmalar yapmak istediğiniz bir durum, bir kişiyle ilgili daha böyle bilgece, daha anlayışlı, daha hoşgörülü vesaire bir yaklaşımınız olacak gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Ay, mikrofonun şeyi bitti zannettim birden. İkinci sıraya bakalım. Tecrübe etmeyle evet bir şeyleri deneyimlediğiniz, artık bir hareket enerjisine doğru belki de geçtiği, belki de kiminiz için yeni bir tecrübe durumu gündeme gelebilir. Bir hareket, aksiyon, bir şeyler deneyimleme durumunuz var. Değnek ası kartıyla hatta bu bir durumla ilgili yepyeni, tutkulu, arzulu yeni bir macera, yeni bir yol, yeni bir şeyleri deneyimlemekle ilgili arkadaşlar. Bir ilham neticesinde olan bir o şey durum olabilir. Bir yaratıcılık sürecinden sonra gelen bir tecrübe etme isteği olabilir. Böyle bir yeni bir başlangıcınız var. Örnek vereyim arkadaşlar. Sadece bir örnek. Lütfen örneğe takılmayın. Ne zamandır hep kitap yazmaktan örnek vereyim. Bir türlü yazamayan, fikir bulamayan bir yazarsınız, tamam mı? Önümüzdeki günlerde birden bir fikir geliyor aklınıza ve tekrar yazmaya başlıyorsunuz. Ya da çok başka bir fikir geliyor, yepyeni bir şey tecrübe ediyorsunuz. Böyle bir durağan enerjiden bir cevap bulma, yol bulma, yaratıcı enerjiyle, ilham enerjisiyle birlikte bir şeyleri tecrübe etme durumunuz söz konusu sevgili arkadaşlar. Böyle bir kartın çıkacağını biliyordum. Büyük Arkana Aşıklar kartıyla beraber. Bu kiminiz için tabii ki sevdiğiniz bir şey yaratmak, sevdiğiniz bir şeyle ilgili belki de iş, para, eğitim, kariyerle ilgili peşinden koşmakla ilgili olabileceği gibi arkadaşlar bu genel itibariyle gerçek bağlamda aşk konusunda yeni bir şeyleri tecrübe etmenizi sağlayacak yeni deneyimler sizleri bekliyor gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Aşk ister partneriniz olsun hayatınızda, onunla yeni bir tecrübe, İsterseniz bir partner adayınız olsun, isterseniz tamamen yalnız olun. Aşk konusunda yeni tecrübeler sizi bekliyor. Bir hareket enerjisi bekliyor sanki.
Dışarıdaki kartıyla şimdi kendini bir şeyden soyutlanmış hisseden biri var. Bu siz de olabilirsiniz, etrafınızdaki biri de olabilir. Bir bakalım. <laughs> Evet, bu kadar olabilir. Aynı kart farklı destelerden üst üste geldi arkadaşlar. Tılsım beşlisi kartıyla beraber. Ya siz ya karşınızdaki biri ya da karşılıklı olarak, ki bu karşılıklı gibi gözüküyor. Birbiriniz tarafından birbirinize dışarıda bırakılmış hissediyor olabilirsiniz arkadaşlar. Yani arkadaşınız diyordur ki ya orada bana kızdı, benimle artık konuşmayacak. Siz de diyorsunuzdur ki ya o bana kızdı, benimle artık konuşmayacak herhalde. Ya da ne zamandır beni aramıyor. O da diyordur ki ne zamandır o da beni aramıyor. Gibi bir sanki durum. Herhangi bir kişiyle ilgili. İlla aşka yormuyoruz burada. Ve tılsım altılısı bakın. İki tane tılsım beşlisine bir de tılsım altılısı çıktı. İki kişinin aslında birbirleriyle ilgili arkadaşlar güzel duyguları olduğu halde ve bu da bakın aşıklar kartının yanında gelmiş ki aşıklar da altıdır bu arada. Ama ben burayı yine bağımsız olarak yorumlamam gerekirse birbirine karşı aslında hoş vesaire güzel duygular olan iki kişinin birbirini birbirinden mahrum etmesi gibi bir süreç yaşıyor olabilirsiniz. Bu arkadaşınızsa böyle bir süreç olabilir. Partner ya da partner adayı gibi bir durumsa da evet birleşme belki olacak, yeni bir tecrübe olacak ama bu birbirinizi birbirinizden mahrum etme olayı çok fazlasıyla hissediliyor ve önümüzdeki günlerde de bir süre devam edebilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Ama bununla ilgili açıkçası ben cömert enerjilerin, cömert adımların atılacağını düşünüyorum. Bir birleşme, bir araya gelme yolunda adımlar olabilir. Hatta dediğim gibi azımsanamayacak bir kısmınızın bir önceki kartlarla bağlantısı olabilir. Yani bu bir aşk olayıyla ilgili olabilir arkadaşlar. Bütünlük, bu sefer de başka bir 5 çıktı. Bakın burada dışarıdaki 5'ti, burada da bütünlük 5 kartı ile birlikte. Biri ya da birileriyle bir birleşme durumunuz söz konusu olacak gibi gözüküyor. Belki orta yolda birleşme gibi bir durum olabilir. Büyük arkana şeytanla, ki bu da 15'tir. Bir bağımlılıkla ilgili olabilir arkadaşlar. Bağımlı olduğunuz bir durumla ilgili olabilir bu. Ya da hayatınızdaki toksik bir enerjiyle ilgili olabilir. Ve bu birleşme de açıkçası birazcık takıntılarınız olabilir. Korkularınız olabilir. Bir tarafınız birleşmek istiyordur, bir tarafınız birleşmek istemiyordur. Vazgeçemediğiniz bir bağımlılığınızla ilgili olabilir. Kiminiz için bu sigarayı bırakmak ve sigarayla ilgili olabilir. Kiminiz bir insanı olabilir sevgili arkadaşlar.
Değnek üçlüsü. Hayatınızda zamanında belki de toksik enerjiler uyandırmış biriyle ilgili olabilir. Bu kişiden ya da bu durumla ilgili sanki önümüzdeki günlerde bir haber alacak gibisiniz. Arada bağlantının ya da irtibatın kurulabilmesini sağlayacak şekilde. Çok fazlasıyla olmayacak mı diye takıntı haline getirdiğiniz bir toksik enerji de olabilir bu. Ya da bana aslında yararlı bir şey değil ama yine de onu kafamdan çıkaramıyorum, bütünleşmek istiyorum dediğiniz bir toksik enerjiyle ilgili de olabilir. Ama bununla ilgili bir haberleşme olacak gibi gözüküyor önümüzdeki günlerde sevgili arkadaşlar. Arada bağ kuracak şekilde. İki tane de Lenormand destesinden çekelim. Önümüzdeki günlerde önemli bir yol ayrımında, önemli bir karar verme sürecinde olabilirsiniz bir durumla ilgili sevgili arkadaşlar. Büyük Arkana İmparatoriçe kartıyla bu bir durumla ilgili büyümek, gelişmek, ilerlemekle ilgili olabilir. Sizde ya da çok tutku, arzu uyandıran, sizi cezbeden bir konuyla ilgili olabilir. Örnek veriyorum, işte ilişkiniz var, çocuk yapıp yapmama konusunda dahi olabilir sevgili arkadaşlar. Değnek altılısı kartıyla vereceğiniz karar her neyse büyümenize, gelişmenize, ilerlemenize, çoğalmanıza, bolluk, bereket, başarı, takdir, bu tarz bir enerjiye doğru evriliyorsunuz önümüzdeki günlerde arkadaşlar bir konuyla ilgili verdiğiniz kararla birlikte. Sanki böyle bir başarınız görülecek, bir şeyleri başaracaksınız, göz önünde olacaksınız, takdir edileceksiniz gibi sanki bir durum var. Buna bir kart daha seçelim. Bakar mısınız? İyi ki de seçmişiz. Büyük Arkana Güneş kartıyla çok büyük bir mutluluk, çok büyük bir pozitif sonuç, yaşam kaynağı, optimist enerjiler, iyimser enerjiler, başarı sizleri bekliyor arkadaşlar. İki tane çok güzel büyük arkanın ortasında da başarıyı, zaferi anlatan bir değnek altılısı. Son sıraya bakalım. Mektup kartıyla, ay ne sarstık. Büyük Arkana Ölüm, Kupa yedilisi. Hayalini kurduğunuz bir değişim ve dönüşümün habercisi olan bir mesaj, bir haber, tırnak içerisinde bir mektupla karşılaşabilirsiniz önümüzdeki günlerde arkadaşlar. Tek kart mı? Tılsım Şövalyesi kartıyla somut bir teklif, somut bir adımla hayatınızda bir şekilde sizinle herhangi bir tırnak içerisinde işbirliği içerisinde olmak isteyen, bir şeyleri pozitif manada değiştirecek olan ve belki de dediğim gibi hayalini kurduğunuz bir durumun gerçekleştiğini görmenizi sağlayacak olan bir mektup ya da haberle karşılaşabilirsiniz önümüzdeki günlerde sevgili yengeç burçları. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.